Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli kardeşlerim, çocuklara isim koyma. Çocuğa verilecek ismin telaffuzu güzel olduğu kadar anlamı da güzel olmalıdır. Kendisine bir ömür boyu onurla taşıyacağı güzel bir isim verilmesi, anne babasının yeni doğan bebeği üzerindeki ilk hakkı isimdir. Nitekim rahmet peygamberi bir hadis-i şerifinde muhakkak ki siz kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. O halde çocuklarınıza güzel isimler koyun buyurmuştur. Değerli Müslümanlar, çocuk Allah'ın kullarına bir lütfu olmakla birlikte gerek varlığı gerekse yokluğu ile bir imtihan vesilesidir. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu Şura suresi kırk dokuz ve ellinci ayetinde göklerin ve yerin egemenliği Allah'a aittir. O dilediğini yaratır, dilediğine kız çocukları bahşeder. Dilediğine de erkek çocukları bahşeder. Yahut erkek ve kız çocukları birlikte verir. Dilediğini de çocuksuz bırakır. Şüphesiz O her şeyi bilir, her şeye gücü yetendir buyurmuştur. Aziz kardeşlerim, bebeğe isim verilirken dikkat edilmesi gerekenler alçak bir sesle sağ kulağına ezan okunur, sol kulağına kâmet getirilir ve bir İhlas suresi okunur ve ismi üç defa yüzüne söylenir. Bunlar bittikten sonra bebeğin geleceği için dua edilir. Ya Rabbi, bebeğin ismini kendisine hayırlı ve mübarek eyle. Dinine ve anne babasına, ailesine hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbi, bebeğimizi her türlü kem gözlerden, her türlü kötülüklerden, tehlikelerden, bela ve musibetlerden hıfz-ı muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Lillahi Teala el-Fatiha.